Alo. Bugün operasyon var. Sabah hazır olun. Operasyona gidiyoruz. <laughs> Büyük bir vurgun yapacağız. <laughs> Ne oluyor lan? Kim ses yapıyor böyle? Ha, bizim çocuklar gelmiştir. Bakayım. Harbiden onlar gelmiş ha. Helal lan size. Sizin bu kadar çalışkan olduğunuzu hiç bilmiyordum. Sizinle bugün büyük bir soygun yapacağız. Ama bu diğerleri kadar basit değil. Çok daha tehlikeli. Çok daha korkunç. Bunun üstesinden sizle gelebilir miyim bilmiyorum. Çünkü, çünkü ben bu hırsızların kralıyım. Siz de bir ahmaksınız. Beceriksizler. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hey patron, bizi bu kadar küçümseme. Sonuçta bizler de çok iyi hırsızlarız. Of, çok iyi hırsızlar diyor ya. <laughs> Sen hiç merak etme patron. Bak, bana patron demeyi kesin, tamam mı? Bundan sonra bana başkan diyeceksiniz. De bakayım. Başkan. <laughs> Helal lan sana. Sen de de. De bakayım. Başkan. <laughs> Helal. Şimdi soyacağımız eve gitmeden önce telefonumu bir de tabancamı alayım. Çünkü onun kapısında ninjalar koruyor onu. Tamam mı? Bekleyin burada. Umarım, umarım bir aksilik çıkmaz. Geldim, geldim, geldim. Tamam. Şimdi her şey hazır. Ee, tabancamı da aldım. Kapıdaki ninjaları güzelce vurabilirim. Şöyle. Oh, atış denemesi yapayım. Şimdi hazırsak gidelim, tamam mı? Hadi gelin benimle şimdi. Hadi. Soyacağımız ev iki tane süper ninja tarafından korunuyor. O ninjaları ben hallederim. Kapı şifrelenmiş kapı. Onun şifresini çözmek sana ait, tamam mı Kamil? Ve tamamen elmaslardan yapılmış bu evdeki sandıkların içine sen bakacaksın, anladın mı? İşte, işte bu evi bugün halledeceğiz. Şimdi yavaşça gidelim. Ben ninjaları hallediyorum. Sen de kapının kilidini çözeceksin, tamam mı? Al şu telefonu. Bu telefonda şifre kırıcı var. Bunun sayesinde çözeceksin, tamam mı? Al. Şimdi beni sessizce takip edin, tamam mı? Şu kaktüsün arkasından ben ninjaları indireceğim. Gelin benimle. Sessizce. Lan! Of, delireceğim ya. Sessizce diyorum. Ne anlıyorsunuz siz? Şş, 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 şş. Allah sizin. Oğlum tek başıma soysam daha iyiydi ya. Durun. Durun, ben şimdi ikisini de indireceğim, tamam mı? Buraya gelirlerse onların ağzı yüzünü kırın, anladınız mı? Biraz daha yaklaşmamız lazım. Gelin benimle. Evet, bu kaktüsün arkasından <laughs> gizlice buraya. Şşş! Oğlum deli misiniz siz ya? Şşş! Sessiz olun. Şimdi indiriyorum onları.
Geber lan. Sen de geber. Geliyorlar lan. Lan. Ah. Ah. Oğlum biraz hareket etseydiniz lan. Oo, indiremeyeceğim diye çok korktum. Tamam. Bu işlem tamam. Şimdi. Şimdi tamam mı? Gelin. Kapının şifresini sen çözeceksin Sinan, tamam mı? Hacker Sinan. Gel buraya. Hadi Sinan, aç şu kapıyı hadi. Sen hiç merak etme başkan. Hemen açıyorum. Açıl, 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 açıl. Başkan, bu kapı sanırım açılmayacak. Biz en iyisi gidelim. Açıl, açıl. Açılmıyor. Of! Oğlum telefon verdim ya sana. Onunla şifreyi kıracaksın kapının. Hadi ya. <laughs> Oh, oh. Ya öyle desene başkan ya. Ben de var ya yarım saattir uğraşıyorum. Elim kolum ağrıdı ya. Bakayım bakalım şifresi neymiş. Ee, bir, iki, üç. Ee, bir, iki, üç olabilir mi? Ee, neden bana öyle bakıyorsunuz? Bir, iki, üç. <laughs> Çözdüm. Kapının şifresi kesinlikle bir, iki, üç. <laughs> Hadi aç kapıyı. Of, ben nasıl bir günah işledim ya acaba? Oğlum bu eve kim bir iki üç şifresini koyar? Evin sahibi gelecek, biz hala bir iki üç diyoruz. Bak şimdi bak bak. Ah, al. Ee, bir, iki, üç. Açıldı mı? Ah. Aha. <laughs> Sinan sen bir dahisin. Ya bir iki üç şifresini var ya. Ulan sadece senin gibi salaklar bulur bence. bir iki üç dedi. Doğru çıktı ya. <laughs> İşlerim rast gitmeye başladı. Gelin içeri lan. Bakın şimdi görev dağılımı yapıyoruz, tamam mı? Kamil sen alt kattaki tüm sandıkları torbala, tamam mı? Hepsini paketle. Büyük ihtimal bayağı eşya çıkacak. Sinan sen de üst kattaki tüm eşyaları paketle, tamam mı? Bakın çok dikkatli olun. Burası bildiğiniz gibi bir ev değil. Ben de etrafı kolaçan edeceğim, gizli yerlere bakacağım. Hadi, hadi durmayın. Emredersin başkan. O zaman Kamil sen alt kata bak, ben de yukarı kata gidiyorum, tamam mı? Sen hiç merak etme başkan. Oh, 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 oh. Vay. Şu elmaslardan birini alabilir miyim? Oh, oh. Ama ama başkanımız elmasları ellemeyin, sadece sandıkları soysak bize yeter demişti. O zaman sandık bulayım. Ee, Sinan yukarı gittiğine göre ben de buraları arayayım değil mi başkan? Ee, şu sandıkta ne varmış bakayım. Oh. Oh, klarnet buldum başkan. Oh, oh. Ee, çalamıyorum ama para edebilir. Bunu aldım. Ee, e, oho. Üç tane sandık. Ee, bir, iki, üç. Oh, bakalım ne varmış. Oh.
Oho, bir sürü elmas. Hepsi benim olmalı, hepsi. Oh, hepsini alayım. Başkanıma hava atarım. Oh. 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 <laughs> Başkan, baksana bir sürü elmas buldum. Ya ben gerçekten süper bir hırsızım başkan ya. Bu elmaslar benim üstümde dursun, tamam mı? Ben sana e, buluşma yerimizde vereceğim hepsini. Şimdi gideyim de başka şeyler bulayım başkan, tamam mı? Helal lan. Ama başına bir iş gelmesin ha elmasların. Güzel mukayyet ol. <laughs> Ya başkan sen ne diyor ya? Ben ben bu alemin kralıyım ya. <laughs> Başkanı güzel kandırdım. Daha çok pay benim olmalı. Kamil'le o hiçbir iş yapmıyorlar. Tüm evi ben soymaya uğraşıyorum. Hatta onların işini bitirirsem tüm pay bana kalabilir. Ee, şu sandıkta ne var acaba? Oho! Başkan zengin olduk. Oo, bir sürü para buldum, bir sürü. Ee, burada var ya, altın kesesi de var, bir sürü para da var. Çok zengin olacağız. Bu tablolar da ne? <laughs> Büyük ihtimal çok değerli tablolar değil mi? Bakalım neymiş bu? Picasso mu? Oo. Ah! Ah! Ne oluyor lan? Ah! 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 Oh! Ah! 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 Başkan yanıyorum başkan! Başkan! Ah! Aa başkanım, başkanım. Oh, oh başkan. Adam tabloların arkasına tuzak kurmuş. Lavların içine düştüm. Tüm elmaslar yandı. Ama ama sen hiç merak etme. Yukarıda bir sürü elmas bulurum ben. Bekle başkan, bekle. Sakın kızma, tamam mı? Onlardan daha fazla elmas bulacağım. Oo, şu sandıkta ne var? Oh. Oh. Süper bir şey bu. O başkana göstermeliyim. <laughs> Ey başkan, ne buldum bak. Bu çok değerli bir şey bence. Bunu iyi satarız. Ee, nasıl çalışıyordu? Ah, ah, özür dilerim. Özür dilerim. Ah, ah, vurma. Vurma sana lan. Ah, ah, başkan kurtar. Ah, of, niye öldürdün lan adamı? Başkan kendine gel. Onun görevi kapının şifresini bulmaktı, buldu. Artık onunla işimiz kalmadı. Boşa payı bölüşmeye gerek yok. İki kişi kırışırız. Tamam mı? Aa, doğru söylüyorsun, tamam. Tamam, sen şimdi sen şimdi şu, şu sandığa da bak. Oh, oh. Oh. <laughs> Yeni bir telefonumuz oldu başkan. Harika ya, harika. Oley be başkan, seni Aa! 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 Ne oluyor ya? Hayır! Hayır! Bunlar da ne? Aha, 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 aha! Geberin lan! Geberin! Allah! Aha, aha, kurtarın! Kurtar başkan beni! Aa, aha! Kamil de öldü. Aha, tüm paralar ondaydı. Of! Ne yapacağım ben şimdi?
Oğlum her şey benim üstüme kaldı. En iyisi, en iyisi ben var ya gizlice evden kaçayım. <laughs> Oğlum o kadar emek boşa gitti ya. Ee, hemen gideyim ben buradan en iyisi. Bir daha hırsızlık yapacakken ekibimi iyi toplayacağım. <laughs> Elim bomboş döndüm ya. Of. İki tane salakla hırsızlık yapmaya gidersem olacağı buydu. Paraları görünce gözü döndü, ne yaptığını bilmez oldu. O çukura nasıl düştü ya o. Of. Daha güzel bir soygun yapmamı istiyorsanız bu videoyu aşağıdan beğenin ve kanala da abone olmayı unutmayın. Evet, bu videoya çok beğeni gelirse daha güzel bir soygun yapabilirim. Evet evet yapabilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.